CHP zihniyeti istismarcı bir zihniyettir. CHP zihniyeti evrensel değerlerden dini milli değerlere kadar her bir değerin istismarcısıdır, edebiyat yapanıdır. Ancak hiçbirisi kendi bu değerleri, savunduğunu iddia ettiği değerleri hayatlarında, icraatlarında uygulamazlar. Bir CHP belediyesi mi çevre katliamı yapar, ağaç keser, imarla ilgili anormal rant kararları alır, şehircilik anlayışıyla betona bular, ancak bu konuda utanmadan bir ağaç kesildiğinde bir yerde kalkar karşı tarafı suçlamak için orada gösteri yapar. Ağacıma dokunma, yeşil alanıma dokunma, doğayı kirletme, efendim maden arama, burada alanlarda gösteriler yaparak büyük laflar ederek istismar ederler. Şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Mart ayının son toplantısında bir imarla ilgili, yeşil alanla ilgili bir konu gündeme geldiğinde benim yaptığım konuşma, kısa bir konuşma ve arkasından CHP'li İmar Komisyonu Başkanı'nın ona verdiği cevabı izleyin.
Yeşil alan bir nevi yok ediliyor. Yeşil alan küçültülmüş oluyor. Bu nedenle de yeşil alanların arttırılması gerekirken küçültülmesi üzerine her ne yapılıyorsa yapılsın doğru bulmadığımız için ret veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu yeşil alan küçültmesi doğru değildir.
Gördünüz. Yeşil alan üzerinde bir bina yapılmak isteniyor. Yeşil alanın, bu binanın olduğu alan aslında küçülüyor. Biz de diyoruz ki yeşil alanları küçültmeyin, büyütmek gerekir. Çünkü Balıkesir'in bütün ilçelerimizin yeşil alana daha fazla ihtiyacı var. Küçültmeyin, büyütün. Bu nedenle bu küçülmeye red oy veriyoruz diyorum. CHP'nin İmar Komisyonu Başkanı kalkıyor, diyor ki burada yeşil alan küçülmüyor. Konuşmaları dinlediniz. Şimdi bakın, buyurun, yan tarafta bu alanla ilgili imar durumu var. Nedir? Yeşil alan var. Yeşil alanın içinden bir yol geçiyor. Yolla yeşil alanın üzerinde bir alana CHP'li Belediyesi İmar Komisyonu kalkmışlar. Bir BHA, açık mavi renkle görüyorsunuz. Yani belediye hizmet alanı lekesi koymuşlar. Orada bir bina yapacaklar. Efendim, bu bina yapılacakları alan şimdi yeşil alan üzerinden bu bina alanı yaptığınızda o yeşil alan küçülmüş olmuyor mu? Görüyorsunuz, CHP'liler insanın aklıyla bile alay ediyorlar. Bunun için uzman olmaya falan gerek yok. Görsele baktığınızda zaten açıkça yeşil alan küçültüldüğü, yeşil alan üzerine bir imara açmak suretiyle değişiklik yaparak bir bina yapılacağı açıkça görülüyor. Ama onlara göre yeşil alan küçülmüyormuş. Bir imar planı yapılırken yeşil alan gibi alanlar, diğer kamu alanları da Belediyenin orada öngördüğü nüfusa göre kişi başına düşecek metrekare kat sayısıyla çarpılarak yeşil alan bırakılır. Yani o yeşil alanda, o ilçede, o beldede, o sokakta, o mahallede oturacak olan insanlar için bir alandır. Bu alanın herhangi bir gerekçeyle, isterseniz ne gerekçe sunarsanız sunun, hiçbir şekilde küçültülmesi mümkün değil. Zaten bu yasaya da aykırı. Çünkü eğer böyle bir ihtiyaç olursa, böyle bir şey yapmak isterseniz o metrekare kadar, bina yapacağınız metrekare kadar en yakın yerde yeşil alan oluşturmanız, ikisini takas etmeniz gerekir. Bu var mı? Bu da yok. Ne yapacak belediye? Şimdi orada bir bina yapacak. O binanın içinde ne yapacağı da önemli değil. O binanın ne olduğu önemli değil. Yeşil alan ne oldu? Gitti. Ama ortada ne var? CHP var. Bunu bir AK Parti belediyesi yapsa şimdi orada ellerinde pankart, CHP'nin milletvekili, il başkanı, ilçe başkanı, belediye başkanları, her kim varsa ortalığı ayağa kaldırırlar. Yeşil alanıma dokunma diye yaygara yaparlardı. Kendileri yapılınca üstelik insanın aklına alay eder biçimde yeşil alan küçülmüyor gibi bir de iddiada bulunuyorlar. Bakın, mankurtlaşmış, artık düşünce yeteneğini kaybetmiş bir kitlede bu insanlara, bu insanların yaptıklarına maalesef inanıyor. CHP hangi konuda yaygara yapıyorsa o konuda mutlaka kendisi bir suç işliyordur. CHP istismar zihniyetidir. CHP'li zihniyeti istismar etmek üzerine kuruldu. Kendi çıkarı için her türlü değeri ortadan kaldıracak, çiğneyecek, istismar edecek öbür taraftan zihniyetin adı CHP.